Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün ayaktayım ve önümde hiçbir yemek yok. Bir de yiyecek de yok. Bugün Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor videosu çekmeye bir anda karar verdim. Hatta bakın saat 14.36. Ama Antalya'da zaten gün bu saatlerde başlıyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü hala daha hava çok çok sıcak ve yani çıktığınız anda eriyorsunuz falan. O yüzden de dışarı falan çıktığımda yani her şeyi bugün size sormaya karar verdim. Şimdi hatta önce ojelerimle başlayacağız. Oje renklerimle başlayacağız, tamam mı? İki tane seçenek getirmem lazım size.
Ali olsaydı ojeleri ayarlamadım derdi.
Ben de... He?
Ali olsaydı ojeleri ayarlamadım derdi.
Bak şimdi bir şunu seçeceğim. Çünkü ben bunu çok seviyorum, bu rengi. Bir de bunu seçeceğim. Ve şimdi hemen Instagram'a atıyoruz story'mizi arkadaşlar. Bu arada bunları nereden almışım biliyor musunuz? Gratis'ten almışım.
L'Oreal Paris'in
Gratis'in kendi markası. Hayır hayır, o değil. L'Oreal Paris'in oje. L'Oreal Paris ojesi yok ki. Cahilsin. Bari belli etme. Arkadaşlar anketi koydum. Ve bundan sonra hep böyle Instagram'la alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Instagram kitlem bir türlü büyümüyor. Kesinlikle fake ya da fan hesabı falan gibi duruyorum. Hatta bir tane fan hesabımın bana takipçisi o kadar yakın ki hangimiz Ceren Yılmaz şaşırabilirsiniz yani. Neyse. Şimdi anket koyacağız. Sarı yazdım ben buna ama bir tane arkadaşımın iddiası var, bu su yeşili diyor. Bence sarı. Şimdi anketler 5'er dakikalık olacak. 5 dakika sonra anket sonucunu sol alta koyacağım ben zaten SS alıp. Size göstereceğim burada. O şekilde yapacağız yani. Bakalım. Yani benim içimden hangisi geçiyor? İkisini de çok seviyorum. İkisi de olabilir. Anket sonuçlarında görüşürüz. Şu anda %74 ile mavi çıktı. Mavi süreceğim şimdi. Ve hemen bir anket daha koyacağım. Ne giyeyim diye. Bu arada dolabımı da görmüş oldunuz.
Kendimi az önce gösterdim şeyden, aynada.
Ne giysek bugün Mete? Bir şey söyle, bir fikir ver.
Ben kırmızı büstiyeri giyeceğim.
<laughs> Dur bekle bak, bu tulum mu? Yoksa şurada da var, bir dakika ya, bütün özelim gözüktü ya. <laughs> Yoksa bununla siyah şortumuz mu?
Şortumuz mu derken?
Ya işte ikimizin birlikte giydiği ama sen sonra kilo alınca giyemediğin şort var ya, o. Bu mu diye anket koyuyorum arkadaşlar. Benim gönlümden beyaz tulum geçiyor gerçekten. Ama ankette ne çıkacak bilmiyorum. Anket sonuçlarına sarı çıkmadı. Keşke sarı, neyse artık söylemiş bulunduk. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar %62 oranla kod şeyim çıktı. Sarı şeyim çıktı. Zaten ben biliyordum. Hatta söylemiştim yani sarı şeyin çıkacağına eminim diye. Hatta bir arkadaşım şöyle dedi. İnsanların renkli şeylere karşı ilgisi oluyor dedi.
İşte giyindim. Oh, çok rahatladım arkadaşlar. Ben zaten bu şortuma bayılıyorum. Bu arada bu şortumu Bershka'dan aldım. Bunu da nereden aldım? Ambar'dan aldım. Işıklar'da, Antalya'da Işıklar'da Ambar diye bir yer var. Ama oradan aldım. Geçen sene aldım.
Fakir mağazası.
Şimdi <laughs> ya bir sus. Şimdi dışarı çıkacağız. Orada işte ne yiyeyim ne içeyim onları size soracağım. Dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir tanesi Mete'nin kartı, bir tanesi de benim kartım. Ve şimdi anket atıyorum. Sol mu sağ mı ödesin diye. Bakalım kim ödeyecek kahveleri. Ben Mete öder diye düşünüyorum. Kendime güveniyorum. İsimleri vermedik tabii. Sol sağ diye anket attım. Bakalım.
Ali de kaçtı. Ne oldu?
Dışarıda çekim yapmaktan. Arkadaşlar telif yiyeceğim diye ödüm kopuyor. Sağ çıktı. Sağ ödeyecek. Ne içeyim diye anket attım. Choco Bianco mu Nut Nugget mı diye. Bakalım. Ver, poşetimiz var. Burada.
Sanırım bir tane daha olması lazım.
Tamam, 3 tane kaç kişi?
Tamam, bir tane daha olması. Tut.
Arkadaşlar şu anda Mete ödedi bana. Ödedi kahvelerimizi. Ali'ninkini de ödedi. Ödemişken dedi. Hepinizinkini ödeyeyim dedi. Ve şu anda Nut Nugget'ımı içiyorum. Ben burada hep Choco Bianca içerim normalde ama ne yapayım, ankette çıktı artık. Güzel, bu da güzel. Güzel. Şimdi Instagram'a bir anket daha koydum. Bunu mu alayım, bunu mu alayım diye. Benim gönlüm beyazdan yana çünkü çok beğendim ve böyle bir şeyim yok ama hep böyle sokak stili şeylerim var evde. Üzerimdekinden anlayabileceğiniz gibi ve videolarımdan anlayabileceğiniz gibi. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Ama ben bunu almak istiyorum diye muhtemelen bu çıkacak. Çünkü bugün ne istediysem tam tersi çıktı. Çok merak ediyorum. Anket 5 dakika ve başladı şu anda. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi harika mandallar buldum BİM'de. Ben bunların aktüeli ne olduğunu bilmiyordum. BİM'de buldum ve o mu bu mu diye hemen anket attım. Başka başka çeşitleri de vardı. Ama ikisini çok beğendim ve gönlüm bundan yana bu arada. Ve şeyin anketinde beyaz çıktı ya, şoklardayım. O beyaz tişörtü aldım. Aa, Ali de mi poşet? Hangisi çıkacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar gerçekten şu anda deli gibi yoruldum. <laughs> Çünkü bugün dışarıdan geldik. Bu videoyu çekmek için dışarı falan çıktım yani, kahveciye falan gittim. İşte ondan sonra tişört falan aldım biliyorsunuz. BİM'e uğradım falan. Ve ondan sonra bugün cuma ve burada bir cuma pazarı var. Bir tane daha videomda bahsetmiştim. Annem dedi ki hadi cumaya gidiyorsunuz dedi. Ali, ben ve Mete cuma pazarına gittik. Alışveriş falan yaptık. Yani meyve sebze alışverişi. Ve artık en son ayaklarım diyordu ki bizi bırak sen git <laughs> diyorlardı. Çok yoruldum. Size şimdi bugün neler kazandım, yani neler aldım onları göstereceğim. Şimdi işte bugün sizin seçiminizle bunu aldım. Bu tişörtü. Daha doğrusu bluz diyeyim. Bu arada bunun fiyatını göstereyim size.
18.90. İlgilenenler için, Antalya'da olanlar için. Bunu aldım. Ha bu arada arkadaşlar bunun anketi diğer mandallar geçmiş ama anketler 5 dakikalık olduğu için ben ilk 5 dakikadaki verileri göze alarak bunu aldım. Ama sonradan bu değil diğeri seçilmiş. O yüzden de bunu aldım artık ben ilk 5 dakikada bu seçildiği için. Şimdi birazdan yemekte falan da tekrar size soracağım ne yiyeyim diye. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bu arada saati de göstereyim hemen. 20.41 saat. Canım annem. Arkadaşlar 5 dakikalık anketin sonunda tavuk sote ve pilav çıktı. Çok teşekkür ederim. Keşke ikisini aynı anda yiyebilsem ama tavuk sote ve pilav yiyeceğim. Salatasız ne yapalım? Annemin de ellerine sağlık. Çok güzel yapmış.
Niye az koydun?
Bu videoyu doyuyorum çünkü bunlar. Bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Aslında kafamızda başka planlar da vardı ama bugün bayağı bir aksiliğimiz oldu. Ali'nin annesi gelecek işte başka başka <clears throat> şeyler oldu. Ama yine de ben çok eğlendim. Bu videoyu çekmemi sağlayan Mete Kılınç'a ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum ve Kafası Geldi kanalına abone olmayı lütfen unutmayın diyorum.
Kafası geldi olan.
Sizleri seviyorum. Gerçekten çok verimli bir video oldu.
Neden kendi kanalını atmayacağım dedim, yine kafası geldi sadece.
Yani benim kanalıma da abone olun canım. Yani evet doğru ama ayrıyetten belirtmek istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğenin ki böyle tarz videolar çok çok çekelim ve aşağı Instagram adresimi sabitleyeceğim. Daha böyle size daha içli dışlı olduğum videoları Instagram'da anket sunacağım. Böyle işte güzel çekebiliriz yani. Instagram'da mutlaka bekliyorum. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün gün benimleydiniz.